Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Drift Max Pro oynayacağız. Aslında Brawl Stars'ta yani mükemmel bir video gelecekken bizim evde ne yazık ki internet olmadığı için bugün Drift Max Pro oynayacağız. Hani artık şey videolarım gelecek. Böyle oyun videolarım gelecek. Artık yani yolumuza oyun videolarıyla devam edeceğiz. Diyelim. Bu arada arkadaşlar ilk videom cidden <laughs> şey görüntü kalitesi olsun, şey kalitesi falan olsun çok kötü olmuş. Onu biraz şey yani hissettim. Ama tabii ben bilgisayardan çekmediğim için tabletten çekiyorum arkadaşlar. Onun için böyle oldu. Ne yazık ki ilk videom. Ama onu silmeyeceğim. İlk videom yani ilerlediğimizde görürüz ilk videom böyle olmuş diye. Güleriz ya, çok komik olur. Şimdi oyunumuza geçelim. Ama yarın mükemmel bir video gelecek. Ne diyor? Dur bekleyin hemen. Tamam. Yaparız. Tamam yaparız baba. Tamam be. Tamam baba be. Tamam baba be. Tamam baba. Aman baba, aman baba, aman baba. Gençler bu tür yani Drift Max Pro ara sıra gelsin mi? Bence gelsin. Ben çok seviyorum cidden bu oyunu. Ekmek gibi mermi yersin hokkabazlar. Gençler müzik açayım mı videolarımda? Ama müzik açamam tabii ki. Neden? Çünkü anam çarptım. Lütfen telif yağarım. Telif yağmak istemiyorum. Telif yemek istemiyorum gençler. Onun için ne yazık ki şey yapmayacağım. Hadi hadi. Şunu olmadı ya. Niye diğer olmadı? Şu niye olmadı? 3810 toplam risk drift. Ha, riskmiş. Risk drift skoruymuş o. Ne, iki tane daha lazım. Aslında biz onunla yaparız ama yok. Solo mu yapsak ya da başka bir şey mi yapsak? Solo'nu ne istiyordu? Tamam. Olur. Yarış. Aslında ben bunu hepsini almıştım. Niye böyle oldu ya bu? Neyse. Gençler inşallah az yani şeydeki video gibi olmaz bu. Hani ilk birinci video gibi olmaz. Sesim onda çok az çıkmış. Bunda biraz daha bağırarak konuşmaya çalışıyorum. Yorumlarda yazarsınız sesim nasıl çıkmış çekmemiş diye.
Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. İnanıyorum buna. Orada öbür videomda abone olan herkese Allah razı olsun diyorum. Yani Allah ne muradı varsa versin diyorum. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür diliyorum. Bu arada yarış şeyi çok kötü. Anam, yarış yapmasaydım keşke ya. Hayır, hayır, hayır. Oo, yanından geçtim. Üf, ne biçim oynuyorum ya. Ben bu oyunu oynuyorum ya. Oynuyorum ya. Hadi şuradan geç. Oğlum oradan geçsene ya. Hayır, tamam yenildik. Şuradan çık. Yenildik. O sonunda sonunda. Sonunda sonunda. Allah'a sonunda. Aa tamam, tamamladık. Vallahi tamamladık gençler. Yeminle tamamlamışız. Yani bütün yıldızları tamamladık. Orada zaten şimdi diyor. Bakın şimdi izleyin. Şekil şukul dururum. Benim adım Şekil Şukul. Oğlum biraz hızlı geç ya. Şunları tamam aç bakalım. Aç bakalım. İyi güzel şeyler çıktı. Zaten para hileli olduğu için, yani hileli olduğu için kısaca bir şeylere gerek yok. Şunu bitirelim sizle. Tamam mı? Bitirelim. Ne bu? Pro gelmiş. Pro yapalım. Fark etmez. Ne böyle mi? Sadece değil mi? Gençler bu videomuzu şey yapalım. Bu videomuz 6 dakikaydı diğer videomuz. Bu arada abone olmamışsınız şimdiye kadar. Ayıp etmişsinizdir. Diğer videomuzdan gidip izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir video oldu. Cidden, ama zaten görüntüsü falan çok kötü oldu ama. Onu kabul ediyorum. Görüntüsü falan çok kötü oldu. Ya bir şey diyeceğim, şu 9 saniye kala bitir var ya. O çok saçma. Dur bekleyemem şu an. Oha, risk drift sukarı ne? Ay risk drift sukarın anam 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 ama artık anam ama artık ama artık ama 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 artık ya. Risk drift sukar, risk drift skoru söyleyebildim. Sonunda. Gençler sonunda söyleyebildim. Gençler gönlü hep genç kalanlar. Hepinize hitap ediyorum bu arada. <laughs> Sadece gençlere hitap ettiğim gibi düşünmeyin. Büyük yaşlı, genç, orta yaşlı herkes.
Burada arkadaşlar like atın. Bir de abone olursanız sevinirim. Oğlum ben Pro'da da oynayamıyorum ki hiç ya. Anam, ya bitiremeyeceğim ben, yarışı da bitiremeyeceğim ya. Onu bak şimdi onu anladım ben. Yarışı bitiremeyeceğimi anladım. Oğlum çok kayıyor. Çok fazla kayıyor. Ya ben süremiyorum ya. Ben anamın diyeyim. Şu arabayı bir şey yapacağım. Tamam, kaybedelim. Zaten hiçbir <laughs> yıldız kazanmadığımız için. 3 tane şey gerekiyor. Şunu hemen ben bir kontrol yapayım. Şu kontrol daha iyi. Bu arada arkadaşlar yorumlara falan yazın. Sesim nasıl geliyor? İyi mi? Çok mu geliyor? Az mı geliyor? Bir yazarsanız sevinirim. Mutlu olurum. Oğlum şunda takılıp kalacağız ya. Bu bölümde. Bak eminim ki şu bölümde bir saat falan takılıp kalacağım ben. Hatta videoyu da yetişmeyecek. Videoda. Bu bölümü geçmemiz yetişmeyecek. Tamam, ben bunu video dışında da bir saat takılacağım %100 bu bölümde. Yani ona eminim. Takılacağıma eminim. Çünkü gençler bölüm çok zor. Bir de benim araba bayağı kayıyor. Bir de ben de kaydırıyorum. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa pardon. Çocukların sesi. Ben de çocuğum. Neyse. Bulum bulum bum. İşte nasıl kullanıyorum arabayı? Yorumlara yazarsınız. Muhteşem kullanıyorum değil mi? Araba güzel kullanırım. Ama oyunda, ama gerçek hayatta. Gerçek hayatta ehliyetim yok zaten. Ehliyetim olmadığı sürece araba kullanamayacağım. Bunu herkes biliyordur herhalde. Bunu ninem de biliyor. Oğlum bekleyelim mi? Dur bakalım. Yavaş git bir şey bakacağım. Düzeltsene şu arabayı. Ya ben hiç yıldız alamayacağım. Yoksa en azından 9 saniye kala bitiri yapabildik. En azından bir yıldız aldık yani. Ben biliyorum yani bu bölümün böyle şey almayacağını. Videomuzu şunu alalım. Şu en sonuncu alalım da videomuzu bitirelim ya. Dağılma.
Şunu boş ver, tamam mı? Şunu boş ver. Burada yapmadığım bir şey var mı? Evet. Toplam risk şunu yapalım. Tamam şunu yapalım ya. O kadar 1000 tane risk drift skor yapamamışım mı ya ben? O bölümde size arkadaşlar oynayayım, ondan sonra videoyu bitirelim artık. İşte uzun bir video oldu bu. Bu arada arkadaşlar arabam güzel değil mi? Nasıl? Ekmek gibi mermi yersin. Hokkabazlar bizimle oynayamazlar. Çünkü hokkabazlar bizimle oynayamazlar. Hokkabazları biliyor musunuz gençler? Yorumlara yazın. Her şeyde yorumlara yazın. Başka ne yapacağız? Arkadaşlar sesim çok mu kısık geliyor? Yoksa çok mu geliyor? What? Ya oğlum ben bunları yapamayacağım ya. Neyse ben bunu bitireyim çünkü bayağı uzun sürecek. Bayağı bayağı uzun sürecek. Sizi sıkmayayım ben. Tamam mı? Sizi ben sıkmayayım. Onun için hadi görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Cidden çok güzel bir video gelecek yarın. Brawl Stars'la ilgili muhteşem bir video gelecek. Ondan sonra eğer anlaşabilirsem bir tane sponsorum olacak. Yani o YouTube kanalının adını söylemeyeyim. Muhteşem bir video olacak. Yani tabii ben ekran şeyini düzeltebilirsem, yoksa o video yani öyle neyse düzeltemesem bile anladınız siz, çok fazla boş yapmayalım. Size ben hemen görüşürüz diyeyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Evde kalın. Evde kalın. Bak. Küserim evde kalmazsınız. Evde kalmayan çürük yumurta gençler. Evde kalmayan çürük yumurta arkadaşlar. Hadi bay bay. Çok boş yaptık. Ayrılamıyoruz. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu durdurdum. <laughs> Yanlışlıkla kapatacağım, videoyu durdurdum. Çünkü ayrılamıyorum ya, sizden ayrılamıyorum. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Sonra cidden hadi şunu 12 dakikayı tamamlayalım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Evde kalın. Evde kalmayan çürük yumurta olsun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Artık cidden kapatıyorum. Hadi bay bay.